Herkese merhaba dostlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars'a kaldığımız yerden yeni bir bölümden Furkan'la birlikte devam ediyoruz. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk Kayra.
Nasılsın kankacığım? İyisindir inşallah.
İyi olmaya çalışıyoruz kanka.
İyi, Allah'ın izin verdiği sürece.
Bir malum malum sınav haftasından geçtik.
Evet, evet, evet. Kesinlikle dostlarım. Bayağıdır videosuz e, kaldı YouTube kanalımız. E, video çekemememin sebeplerinden en büyük nedeni okula gidip her gün <laughs> sınav olmamız neredeyse. Günlük bir de bir iki sınav olsa iyi, bazen dört sınav oldukları da oluyor. Gerçi bir gün oldu lan, değil mi?
üç kanka Allah.
üç sınav mıydı? dört sınav olmadık mı biz hiç?
üç kanka, dört olmadık.
Her neyse, yine çok sınavımız var işte. Ee,
Aynen öyle. Ama bitti geçti.
ama bitti, evet, sonunda bitti. Ee, artık e, videolara kaldığımız yerden devam. Oo, Furkan G P S'in çok güzel ama benim şu an G P S yerlerde. Of.
Adam alamadım.
Nasıl öldürdü oğlum o seni? Oğlum benim içimden geçti adam, yine bana vuramadı ya. Oğlum sen ona o kadar vurdun, o sana nasıl vur, öldürdü ya?
İk, ikimiz de vurduk ya kanka, o yüzden uçtu o kadar.
Ya ilk, ilk elimiz olduğu için dostlarım, elimiz o kadar soğuk ki yani, e, bir haftadır neredeyse ilk defa giriyoruz değil mi?
Alışık değiliz.
İnternet de, e, sıkıntılı, internet alışkın değil bayağıdır.
Aynen öyle.
E, video bıra-, videosuz bırakmamak adına şimdiden bir çekelim dedik.
An
Acelemiz de var. O aşağı gitmedi değil mi? Tamam. Biri geçecek, o ben de, sen devam et, sen devam et.
gitti. Sen git git sen.
Aşağı düştü mü? Öbürü geliyor.
Abi.
Sen alır mısın onu? Bende T N T var.
Alırım.
Tamam. Evet. El bizde o zaman. Şöyle ben bir kırayım şunları. Ee,
Atla oradan, oradan atla.
markamdan gelmediyse kırıldılar. Geçmiş olsun. Bakın şöyle bak. Yanında durduğunuz sürece ne vuracak? Yani hayatta vuramaz.
Hadi gel çabuk gel, fırını bekliyorum.
Hayatta vuramaz. Geliyorum kankacığım. Bir saniye bekle.
Elendi nasıl olsa.
G P S'iniz düşük mü? Isınık değil misiniz? Hemen eğim, eğim çok önemli. Adamların eğimi, e, şey çöp olduğu zaman yani sağ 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 yapın, sol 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 yapın. İlla ki yani adam size vuramaz yani. Zaten o adamda bir sıkıntı vardı. Demin içimden geçti, vuramadı. Garip. Furkancığım fırını beklediğin için teşekkür ediyorum canım. Şöyle setimizi çekelim.
Ne demek kanka?
Zıplatma çubuğu, e, taş kılıç alalım. Zıplatma çubuğu olta gibi kullanıyorum ama olta kullanmayı bilmiyorum mesela. Böyle de bir huyum var. O garip değil mi biraz?
Efe.
<laughs> Video çekiyoruz oğlum.
Kuşun sesi geliyorsa gerçekten kusura bakmayın kanka, şunu al. Çıktığımız yerde verirsin. Düşmem herhalde gibime geliyor ama inşallah düşmem. Ya elim ısınık değil dostlarım. Yol yaparken biraz e, sıkıntılı çekiyor gibiyim. E, ama yine de emin değilim. Elmas şey çubuk. Çubuğumu ver çubuk. Heh, ben aldım. Şöyle gidelim hemen ortayı. Ben toplayıp getiriyorum o zaman kanka. Bir obsiden olalım. E, kesin şey kazanmaya oynayalım bu bölümde.
Tamam.
E, çünkü çok
İlk elden kim vurduğu gitmeyelim.
yani çok part denemesi yaptık dostlarım. Çok part yap denemesi yapmamızın sebebi odayı sürekli baskın yiyip duruyorum. Valla şaşırtıcı bir şekilde garip. Biri geliyor, biri gidiyor. Neyse sıkıntı yok ama çekiyoruz yine. Şu sen misin lan? Sen misin, tamam. Obsiden yapıyorum ben o zaman.
Tamam.
Hemen obsidenimizi olalım. Çok tatlı bir şekilde. Çok güzel bir oyun oldu. Ee, ve çok hoşuma gitti. Bilmiyorum artık. Ee, umarım kazanırız. Hadi bakalım. İki obsiden alıyorum. sekiz tane arttı yine. Şey ortak chest'e koyuyorum, lazım olursa kullanırsın. Ee,
Tamamdır kanka. Ben başkalarının diamondlarını topluyorum.
adam. Öylelerine çok gıcık olurum ama ben ama topla. Nasıl olsa karşı, karşı takım biz değiliz çünkü.
<laughs> İşte.
<laughs> Umurumda bile değil. Şöyle şuraları şöyle serpelim.
Ölmemem lazım.
İstersen bir elmas set ol kanka. Ben geliyorum seni almaya.
Yok kanka.
Ben seni almaya geliyorum.
Elmas seti gerek yok.
Sen bizim base'e doğru gel. Şu elmasları da topla da git. Neredesin?
Geleceğim, oraya geleceğim. Son bir tarafınkini de alacağım.
Tamam. Kim ortaya yolu olan var mı, ortaya yolu olan?
Yok, hiç kimse de yok hem de.
O zaman biz gidelim, nereye gidelim? Ee, sarı var. Turuncu kırıldı. Mavi. E, tur sarı kaldı. Tamam. Sarıya gidiyoruz.
Kanka yirmi sekiz tane diamond'ım var.
Şöyle hızlı bir yol yapayım. Güzel kankam. Her şeyi geliştirebiliyorsun galiba onunla, değil mi? Ve otuz iki falan istiyor mu lan? on altı mı istiyordu? dört ve dörtte öyle bir şey istiyordu ama iki ve ikide en fazla kaç istiyor bilmiyorum. Şöyle sarıya da güle güle diyebilirsin Furkancığım. Yani e, şu an kırılmama gibi bir lüksleri yok.
otuz iki tane oldu kanka elimde.
Eğer arkamda biri yoksa ki yok. Sarı da kırıldı. Geçmiş olsun. Ha, biri öldü. Onu alalım hemen. Oo, lag. Geçmiş olsun kardeşim. Güle güle. Şöyle T N T alalım. Şunları bırak. T N T diyorum. Ee, değil mi? Ee, Fireball.
Her şey açık kanka. Bir tek protection dört eksik.
Şu an bir tek sarıdan bir kişi kaldı zaten ya. Bittiler. G G. Şey, e, bir, sandıktaki zümrütle şey alır mısın? Pusulaya bakıp basar mısın bir defa? Kaç metre olduğunu söyle bana.
Tabii ki.
Bizim base'den yetmiş sekiz, yetmiş yedi.
Tamam. Geliyor mu bizim base'e yani?
Yok gelmiyor.
Tamam. Ortada galiba ya da e, turuncu mor base'in ikisinden birinde. Yani üçünden birinde. Gerçi başka yerde olma şansı yok galiba.
Geldi.
Geldi mi? Kıramayız, kıramaz rahat. Obsidian, ben geleyim şöyle hafiften.
Yok ya alamaz. Yok alamaz alamaz. Sıkıntı yok. Protection'ımız var falan filan. İntihar etmeseydin keşke ya.
Şöyle toparlanayım iki dakika ya. Hiç uğraşamayacağım o adamla. Nerede?
Kanka bizim yan tarafı kaçıyor ya.
Niye kaçıyorsun? Niye geldin yani? Bari hazırlan da gel, kaçma yani ya. Mor bitti ama tabela da var hala lan. Niye? Sen alırsın onu yani.
Kardeşim şaka mısın ya? Yukarıdan gönder.
Easy. Dostlarım, ee, ikinci partı bulup gelelim.
Gönder, ben bunu şey yapıyorum. <clears throat> Başla.
Gel. Evet dostlarım, ikinci partide bulduk hızlı bir şekilde. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlarım, buraya kadar izlediyseniz, yani bunu hak ettiniz. Buraya kadar izleyen dostum, e, seni gerçekten çok seviyorum. Yani iyi ki buradasın. Sana hemen e, çok istemiştiniz. Kaynak paketimin ismini açıklıyorum. Bunu da kullanıyorum. Bu biraz F P S e, arttıran bir şey, ama düşüren bir şey. Yani F P S arttırmıyor, haberiniz olsun. Ama güzel bir pack. Bu da e, F P S arttıran kesinlikle çok sade bir pack ismi. E, işinize yararsa benim de, e, ben de mutlu olurum. F P S e, yüksek almak isteyen arkadaşlar veya e, bilgisayara yani F P S'ini F P S'inde sorun belirten arkadaşlar. Ya konuşamadım, ben ne dediğimi de bilmiyorum.
Ha, uzatma. <laughs>
<laughs> İşte <laughs> kullanın. İstemiştiniz, ben de vereyim dedim. Furkicim ne yaptın? Şimdi oyalıyor musun? Oyalıyor musun? Oyala.
Gir.
Tamamdır bizim. Adamlar bakmıyor bile. Geldim kankam, arkandayım. Helal lan. Önünde durma, önünde durma.
Ah.
Ben vurmuyormuşum lan adamı.
Canım çok azdı.
Adam şey yaptı lan. Giderken emoji, emoji çaktı.
Oyun altı attı bende.
Ne alta mı attı?
Tamam tamam.
İyi tamam.
Güzel.
Geldim ben, bekle.
Tamam.
Oo bir dakika, pembeler biraz e, ikili oynuyor. Pembe, direkt pembelere gideyim ben o zaman. Şöyle bir target gibi olacak ama yapacak bir şey yok yani. Ben iyi olan adama saldırırım. Şöyle elmasa doğru yol yap.
Ben Diamond'a gidiyorum.
Pembe mi dediydim ben? Aynen pembe dedim. Oğlum ne yaptın lan? Manyak ya. Tam sağa bakıyordum. Nasıl düştün sen oradan?
Yani kamera seni gördüm bilmiyorum ama ben görmedim. Tam senin olduğun tarafa bakmıyordum. Yani gözüm bakmıyordu. Ekran bakıyordu olabilir. Bugün çenem düştü. Biraz boş konuşuyorum beyler. Kusura bakmayın.
Heh.
Heh, şunu bileydin.
Geldim kanka.
Nereye gittin lan?
Oyun bir alt atıyor, bir Discord çöküyor.
Allah Allah. Obsidian olalım mı bu el?
Önceki el olduk ya kanka, böyle bilmiyorum ya.
İyi, zümrütleri toplayayım da yine de.
Amına koydum ya.
Toplantı var, gitsenize lan toplantıya.
Güne
Video çekiyoruz kanka.
sikerim.
<laughs> Pardon.
Yine anasını sıktın ortalık ya.
YouTube'da selam var arkadaşlar. Anneme selam buradan.
Neyse devam ediyorum.
Dostlarım, e, videoyu kesmek zorunda kaldım. <laughs> Devam ediyoruz. E, bir sıkıntı, ufak bir sıkıntı oldu. Ben de keseyim dedim. Yeniden başlayamam çünkü. Gerçekten. Bir kez daha olmaz yani. Zaten yaptığım pek bir şey olmadı. Sadece ortadan zümrüt topladım, base'e getirdim. Belki sizin için daha iyi bile oldu yani. İnşallah kesmeyi unutmam lan.
İnşallah.
Unutmam büyük ihtimal ya. Şu şekil bir incimizi alalım. Şimdi bakın size. E, kırma taktiği söylüyorum beyler. Bu yeni bulduğum bir taktik. E, hiç inci iminci görünmeden gireyim kırayım uğraşmayın. Yapacağınız tek şey şu inciyi almak, tamam mı? Şimdi bir de e, uygun bir base arıyoruz. Yeşil mantıklı gibi geldi. E, şimdi yeşildeki elemanlar biri şurada. E, diğeri nerede? Pembe onu kırmaya gidiyor. Pe- yeşili yapamayabiliriz. Kim kaldı oğlum? Bir mor kaldı, mor da bir kişi. Şu taktiği göstermek istiyorum ben. Bakın bir kişi var orada değil mi?
Aga be.
O adam şimdi e, gidecek şeye. Pembeye gidecek. İlla ki gidecek hem de. Ya da onlar şöyle. Oo, gördü. Yok dostlarım, <laughs> tahmin işe yaramadı. Biz şey e, taktiği yapana kadar Furkancığım kırdı.
Ben kırdım.
Furkan sen niye makro kullanıyorsun kardeş?
Evet kanka.
Makro kullanıyor musun? Çocuk adam öyle diyor.
Bana demiyor ama. Ben çatışmaya girmedim hiç.
O. He. Kime diyor lan?
Turuncu büyük ihtimal.
Ben şimdi şuradan ee, Ingaz çıkmasını bekliyorum. Ingaz ne diye soran olursa ee, bir çatışmaya benzer bir şey çıkmasını istiyorum. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Bu sahne bayağı iyiydi bu arada.
Lag var, lag var. Hangisi?
Az önce bir sahne gerçekleşti gözümün önünde de.
Oğlum lag girdi bana ya.
Bu NASA, NASA nerede? NASA'yı bulsana bak, bizi kırmasın. Sen kırdın o adamı da.
Git, git modem al diyor lan bana.
Sana mı diyor?
Oğlum bana modem al diyor lan.
<laughs> Alıyorum abi yaz. Ama
Evet yine benim atışma.
şey yaz. YouTube QAYROS'tan iki gün sonra izleyebilirsiniz videoyu yaz. Belki gelirler videoyu izlerler. Şimdi tamam, yeşil base boşaldı gördüğünüz gibi değil mi? Bakın. İki, biri şuraya gidiyor, biri oraya gidiyor. İzleyin şimdi. Taktik nice. İzliyorsunuz. Ver baltayı. Geçmiş olsun. Bu bir sinsiliktir yani. Bu oyunu sinsilik kazandırır. Şurada bir yeşil vardı. Hemen onun yerine gidelim. Şöyle bir selamünaleyküm de çekeyim. Kankam. Gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kaçıyorsun.
Ortalık alan.
Bu videoyu izliyorsanız beyler, e, geldiyseniz yani üşenmeyip e, bu maçtakiler. Ellerinize yüreğinize sağlık. İyi ki geldiniz. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii videolar hoşunuza giderse. Oğlum o değil de video çekmeyi unutmuşuz gibime geldi ya bir an.
Harbiden ya.
Saçma sapan konuşuyorum arada. Neyse bu, bu ilk haftanın şeyi, ilk
Uzun zamanım.
uzun zamanın şeyi işte. Oğlum adam görünmez. Nerede lan? Adam kayboldu. Şunu alalım. Ver bire. Şunu alalım. Tamam. Daha da yapılacak bir şey yok. Direkt öldüreceğiz elemanları. Dostlarım, e, <laughs> aksilikler aksilikler video bir daha bölündü. Hmm, kanka kim çok iyi vuruyor şu an? Biz nerede o? Yatağımızın yakınında ben geliyorum, bekle.
Ya ananın
Şöyle.
on bir canı kaldı.
Sıkıntı yapma ya. Obsideniz zaten nereye kırıyor oğlum? Alırız şimdi, bekle. Gel bakayım makro. Bekle, çekil. Çekil çekil. Makroyu izlemek istiyorum şu an. Aha mal. Da var ya. Sana makro laf eden bu muydu? <laughs> Neyse. Dostlarım, e, umarım bölümü beğenmişsinizdir. Pek bir şey anladınız mı bilmiyorum. Ben anlamadım ama bu videoyu çıkış yapmak için videonun sonuna eklerim. Hmm, Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kesinlikle kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.